Birinin seni sevmesini istiyorsan. Ama böyle pahalı hediyelerden, parayla satın almaktan bahsetmiyorum.
Aşk parayla çözülmüyor işte. Ne yapsan olmuyor. Alıyor eline kalbini. Stres topu gibi oynuyor, sen de öyle bakıyorsun.
Ölsem üzülür müsün ya? Cevap ver.
Senin canın benim korumam altında.
Ölmek kurtuluş kuzum. Bana ölümden daha beter şeyler yaşattınız.
Senden bana kalan bir tek hatıra bu şarkı. Gözümde damla damla yaşlar akar gözlerim. Aldığı her nefesin adı sensin.
Lan neden? Neden Allah'ım neden? Ya unutamıyorum!
Sən indi məndən uzaqda görüşərik ufularda, hörpəkli bulutlarda. Mələklər səni qorusun, şeytan səndən uzaq olsun.
Umurumda değil. El alem falan umurumda değil. Ben bu hayata el alem için gelmedim anne. Ben yere düştüğümde beni el alem kaldırmadı. Ben ağladığımda gözyaşlarımı el alem silmedi.